Araç muayene öncesinde yapmanız gerekenler. Aracınızın muayene zamanı geldiğinde öncelikle randevu almalısınız. İstasyonlarımıza gelmeden internet sitemizden ve çağrı merkezimizden ücretsiz olarak randevu alabilirsiniz. Randevu alma sürecinde ve muayene öncesinde araçlar için borç kontrolü yapılır ve trafik cezası, motorlu taşıt vergisi ve köprü, otoyol borçları sorgulanır. Borcu olan araçların randevu alınsa dahi muayenesi yapılmaz. Bu nedenle randevu alımı sırasında borç durumunu öğrendikten sonra borcunuz varsa mutlaka muayene öncesi ödeyerek gelin. Büyükşehir merkezlerindeki yoğun istasyonlara randevu alıyorsanız tüm muayene süreci için en az iki saat ayırın. Zaman planınızı buna göre yapın. Muayene için istasyonumuza gelirken ruhsatınızı ve T C kimlik nolu bir kimliğinizi mutlaka yanınızda bulundurun. Araç size ait değilse bu aracı aynı takvim ayı içinde bir sefere mahsus olarak ek bir belge olmaksızın muayeneye getirebilirsiniz. Aynı takvim ayı içinde size ait olmayan başka bir araç muayene ettirmek içinse vekalet almanız gerekir. Şahsınıza ait araçların muayeneye getirilmesiyle ilgili hiçbir sınırlama yoktur. Gerçek ve tüzel kişilere özel farklı durumlarla ilgili detaylı bilgi tüvtürk nokta com nokta tr'de. Trafik sigortanızı muayene öncesinde kontrol edin. Eğer tarihi geçmişse yenileyip öyle muayeneye gelmelisiniz. Muayeneden önce geçerli bir egzoz emisyon ölçümünüzün olup olmadığını mutlaka kontrol edin. Geçerli egzoz gazı emisyon ölçümünün olmaması ağır kusur olarak değerlendirilir. Bu hizmeti TÜVTÜRK istasyonlarından uluslararası standartlarda alabilirsiniz. Araç muayene ücretleri nakit olarak tahsil edilir. Lütfen yanınızda nakit bulundurmayı unutmayın. TÜVTÜRK Araç Muayene İstasyonları güvenli yolculuklar diler.